Arkadaşlar merhaba. Hız Yayınları Premium deneme sınavının AYT çözümleriyle karşınızdayım. AYT çözümlerini yapacağız. Sadece bu çözümleri dinlemek bile iyi bir AYT tekrarı olacak, emin olabilirsiniz arkadaşlar. İlk sorumuz ne diyor? 31. soru bu. Bir ABC üçgenin ağırlık merkezi G noktası olup bu nokta aynı zamanda üçgenin diklik merkezidir. Peki diklik merkezi neydi arkadaşlar? Dik inen kenarların kesiştiği yer, yani yüksekliklerin kesim noktası. Kenar ortayların kesim noktası da ağırlık merkeziydi. Bizden istediği şöyle bir şey bakın. Diyor ki bir ABC üçgenim var diyor arkadaşlar. Bu ABC üçgeninin, niye göremiyorum diyorum, gözlüğü takmamışım. ABC üçgeninin arkadaşlar yüksekliğini çizdiğinizde aynı zamanda kenarı da ikiye bölecek. Peki hem dik indi hem kenarı ikiye böldüyse bu üçgenin şu iki kenarı eşit olmuyor muydu? Daki dediğimiz olay. Bu tarafa doğru da aynı şey olacak bakın. Dik inecek, aynı zamanda kenarı da bölecekse bu sefer burası da eşit oldu. Yani nasıl bir üçgenden bahsediyoruz arkadaşlar? Bir eşkenar üçgenden bahsediyoruz. Peki burası G noktası mıymış? G noktasıymış. Üçgen eşkenar mıydı? Eşkenardı. Yani şuraların 30'ar derece olduğunu da söyleyebiliriz artık. Gerekli hazırlığımızı yaptık bence soru için. Artık ne sorarsa sorsun. AG ile BG eşit midir? Tabii ki eşittir. G'den itibaren eşkenar üçgende bunların hepsi eşit oluyordu. BGC açısı 30, 60, buraya ne kaldı? 120. Arkadaşlar 90 değildir. BGC üçgeninin diklik merkezi. Bakın şimdi burayı şöyle bir işaretleyeyim ben. BGC üçgeninin diklik merkezi neresi diyor? A noktası diyor. Olabilir mi böyle bir şey? Olabilir. Geniş açılı bir üçgende şöyle bir çizeyim. Geniş açılı bir üçgende diklik merkezi nerededir biliyor musunuz? Şu kenarı devam ettirirsiniz. Buraya bir dik indirirsiniz. Şu kenarı şöyle devam ettirirsiniz. Buraya bir dik indirirsiniz. Bir de karşıya dik indirirsiniz. Sonra ne yaparsınız biliyor musunuz? Şunları uzatırsınız. Bunların kesiştiği yer işte buradaki sorudaki A noktası diklik merkezi olur. Tam olarak da orası olduğuna göre 1 ve 3 doğru diyorum arkadaşlar. Uzun kenar uzunlukları 30 birim olan dikdörtgen biçimindeki iki eş tablo bir duvar üzerindeki çivilere köşelerine bağlanan ipler yardımıyla şekildeki gibi asılmış. Tabloların uzun kenarları yer düzlemine paralelmiş <clears throat> ve çiviler arasındaki uzaklık da 39'muş arkadaşlar. Çiviler dediği şunlar, bakın karışmasın. Çiviler bunlar. Çivilerin yer düzlemine uzaklıkları eşit. Uzaklıkların eşit olması ne demek? Yerden aynı yükseklikte duruyorlar çünkü yere paraleller demek. Tablonun köşeleri olan A ve B noktaları arasındaki uzaklık x'tir demiş. Bu arada bir şey söylemiş. Tablonun köşeleri olan A ve B noktalarının yer düzlemine olan uzaklıkları farkı 12 demiş. Yani B'nin yerden yüksekliği ile A'nın yerden yüksekliği arasında 12 fark var diyor. O bana verdiği fark işte burası arkadaşlar. 12'yi işaretledim. Peki bizim tablomuzun genişliği 30 mu arkadaşlar? Bu da 30. Dik indirdiğiniz zaman 15 15 olur mu? Olur. Şuradan dik indirdiğiniz zaman 15 15 olur mu? Olur. Bakın bunları ben şöyle karşıya alacağım. Bu 15 karşıya gitsin. Bu 15 karşıya gitsin. Burası 39 muydu? 15 15 30. Ne kaldı geriye? 9. Bunu da alın aşağıya. Bakın dik üçgene. 9 12 15 3 4 5'in 3 katı arkadaşlar. B şıkkı diyorum. 33. sorudayız arkadaşlar. Uzunlukları 8 cm ve 12 cm olan ikişer adet mavi ve kırmızı renkli esnek çubuk ile çubukların tamamı kullanılarak aşağıdaki gibi O1 ve O2 merkezli daire dilimlerinin çevreleri oluşturulabilmektedir. Hemen burada bir daire dilimi nasıl bulunur bakalım mı? Şöyle diyelim ki arkadaşlar şurada bir x derecelik bir açınız var. Yarıçapınız da r kadar olsun. Siz bu dilimin uzunluğunu bulmak istiyorsanız dersiniz ki 2 pi r. 2 pi çarpı yarıçap. Sonra aradaki açı bölü 360 derseniz o yayın uzunluğunu bulursunuz. Buraya kadar tamam. Bu daire diliminin çevresi diyor arkadaşlar. Bunlarla oluşacak. Şimdi birinci kısma bakıyorum ben. Mavilerle yarıçapları oluşturduğuna göre 8 mi bu? 4 buraya, 4 buraya. Peki yayın uzunluğu ne olacak? 12 olacak. Hemen formülü uyguluyorum. 2 pi r yarıçap çarpı açı alfa bu. 360 eşittir bu yayın uzunluğunu verecek 12. Bunu yazdım. Şimdi bir de ikinci şekilde yapayım bunu. Kırmızılarla yarıçapı oluşturduğuna göre 12 idi ya bu. 6 6 olacak. Artık yarıçapı biliyorum. 2 pi r r 6. Bu sefer aradaki açı beta bölü 360 diyorum. Yayın uzunluğunu kaç bulmam lazım? Mavi kaçtı? 8. İşte bu ikisini birbirine bölüyorum. Niye hocam böldük? Çünkü alfa ve beta'nın oranına ihtiyacım var. Bölmem lazım. Hemen yapalım işlemleri. 2 pi'leri at. Bölü 360'ları at arkadaşlar. Ne kaldı burada? 4 alfa bölü aşağısı ne? 6 beta eşittir 12 bölü 8 kaldı. Burada bir sadeleştirme yapalım mı? 4 ile 6 sadeleşir. 2 bölü 3 diyelim. 12 ile de 8 sadeleşir. 3 bölü 2 içler dışlar. 4 alfa eşittir 9 beta oldu. Bunları nasıl yazıyorduk? Tam tersinden. Buna 9K, buna 4K diyeceğim. Ben alfa bölü beta'yı arıyordum. 9K bölü 4K, 9 bölü 4 E şıkkı diyorum arkadaşlar. Evet, geldik 34. soruya arkadaşlar. Aşağıda şekil 1'de üst yüzeyinin yarıçapı 13 birim olan O merkezli daire biçimindeki masanın görünümü verilmiştir. Bu masanın üstüne uzun kenarı kısa kenarının 4 katı olan şekil 2'deki dikdörtgen biçimli örtü serildiğinde O noktası ile örtünün ağırlık merkezi. Örtü neydi? Dikdörtgenle dikdörtgenin ağırlık merkezi neresidir? Köşegenlerinin kesiştiği yer. Yani şeklin tam ortası.
Çakışmış ve şekil 3'teki gibi örtünün 8'er birimlik kenar kısımları sarkmıştır. Buna göre örtünün uzun kenar uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar ben bu masanın üstten görünümünü bir çizeceğim. Böyle yanlara sarkıyor ya. Şurada kafa karışıyor değil mi? Ben üstten bakayım, sarkıtmadan bakacağım. Şimdi masamız şöyle bir şey. Masamızın üzerinde örtümüz şöyle bir şey. Böyle gitti. Şimdi neler biliyorum? O merkezli bir masa olduğunu biliyorum. Yarı çapının 13 olduğunu biliyorum. Şu yanlara 8'er birim sarktığını biliyorum. Burasının O noktasının dikdörtgenin de ağırlık merkezi olduğunu biliyorum. O zaman yukarıya x, aşağıya x dersem kısa kenara 2x demiş oluyorum. Uzun kenar kısa kenarın 4 katıydı. Uzun kenarına 8x demiş oluyorum. Peki şurası tam ortalayacak değil mi arkadaşlar? Ortalar tabii ki. Burası 8x değil miydi? 8x'ten 8'i bir çıkartayım. Şu ortayı bulmak istiyorum. 8 değil 16'yı çıkarayım. Sonra da 2'ye bölersem şunların her birini bulurum. Ne yapar o da? 4x eksi 8 yapar. 4x eksi 8 buraya. 4x eksi 8 buraya. Peki bir de ne biliyordum? Yarıçapı biliyordum. Yarıçapı biz hemen şuraya köşelere gönderelim. 13. İşte size aradığımız şey bu dik üçgen. Peki hocam biz bu dik üçgeni nasıl yapacağız? Tabii ki yapmayacağız. Nasıl yapmayacağız? Önce bir bakacağız. 13'ün bulunduğu kaç tane üçgen olabilir ki arkadaşlar? 5, 12, 13. Ama yine de sağlamasını yapıyorum. X yerine 5 yazarsam, burada da 5 yazdığımızı varsayalım. 4 kere 5 20, eksi 8 12. Yoksa uzun uzun bu Pisagor'u yapacağım. Sağladı mı? Sağladı. Demek ki x 5'miş. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Uzun kenarı. Yani 8x'i mi arıyoruz? 8 çarpı 5 ne yapar? 40 yapar. D şıkkı diyorum arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde köşe noktalarından biri orijinde, diğer ikisi eksenler üzerinde olan OBA üçgeni şekilde verilmiştir. D noktası eksi 12'ye 3, C noktası 2'ye 3 olmak üzere DC OBA üçgenin ağırlık merkezinden geçmektedir dedik. Orada bir duralım. Önce şu D'yi bir halledelim. Eksi 12'ye 3 ne demektir? Bakın bir koordinat verilirse analitik videolarımızda hep söylüyorum arkadaşlar. O verilen nokta hangi uzunluğu kastediyor? Yani eksi 12'ye 3 diyor ya. 12 neresi? 3 neresi? Eksi 12 dediğine göre işte burası. 12. 3 dediğine göre 3 de burası arkadaşlar. Bunları yazdım. Buranın da 3 olduğunu görünce yere paralel gittiğini anladım zaten. Peki arkadaşlar bu DC çizgisi OBA üçgeninin ağırlık merkezinden geçiyorsa ağırlık merkezinin özelliği neydi? Aşağıya 1, yukarıya 2. K'ya 2K olmaz mı? O zaman burası 3 ise yine aşağıya 1, yukarıya 2 olacağı için burası da, çünkü paralel demiştik. Orası da 6 olur. Şu kenar kaç yaptı? 9. Bu kenar kaçtı? 12. Hemen Pisagor yaptınız. 9, 12, 3, 4, 5'in katı 15. Bunu buldum. Ben neyi arıyorum? OBA üçgenin çevresini. 15 artı 9 artı 12 ne yapar arkadaşlar? 36 yapar. B şıkkı diyorum.
Arkadaşlar 36. sorudayız. Değişik bir soru, biraz zor bir soru bence. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde x eşittir A, y eşittir B ve y eşittir AX artı B doğruları çiziliyor. Bu doğruların sınırladığı bölge ikizkenar üçgen biçiminde olduğuna göre burası önemli. Bu üçgenin alanı kaç birim karedir demiş. Bir koordinat düzlemimizi çizelim arkadaşlar. Nasıl çizeceğiz? Şöyle bir koordinat düzlemimi aldım, çizdim. X eşittir A doğrusu nasıl bir doğru? Bunu farklı bir renkle göstereyim. Sadece x eksenine değer arkadaşlar. Bu şöyle x eksenine A noktasında değdi. X eşittir A doğrusu bu. Y eşittir B doğrusu da sadece y eksenine değer B noktasında. Bunları çizdim. Bir de ne var? Y eşittir AX artı B doğrusu. Y eşittir AX artı B doğrusunu bir çizelim. Bir doğruyu çizmek için önce bir x'e 0 veriyoruz. Y eşittir AX artı B'de yapıyorum bunu şu anda. X'e 0 verirseniz Y kaç çıkar? B çıkar. Y'nin B olduğu yer burası. Bir de Y'ye 0 verin. Y'ye 0 verirsem şurayı 0 yaptığınızı düşünün. X eşittir eksi B bölü A mı oluyor? Bu tarafa doğru gitti. Bir de o da burası olsun arkadaşlar. Eksi B bölü A'dan geçti. O zaman bu doğru şöyle bir doğru. Bundan sonra ne yapacağım? Diyor ki bana bu iki doğru, yani x eşittir A doğrusu, y eşittir B doğrusu. Sonra bir de bu doğru şurada bir bölgeyi sınırladılar. İşte orası burası. Şu doğru, şu doğru ve şu doğru. Nasıl bir üçgenmiş arkadaşlar? İkizkenar bir üçgenmiş. İkizkenar üçgende açılar kaçar derece olur? 45, 45 olur. Yani burası A kadar değil mi? A noktası olduğuna göre. Demek ki burası da A. Benim bulmam gereken şey o zaman A arkadaşlar. Peki bu 45 derece ise burada bir 90 derece var. Burası da 45 olur. Burası da 45 olur. Aslında burada ikizkenar olur. Burası B kadar. Şurası ne kadar? Eksi B bölü A dediğine bakmayın. B bölü A kadar. Eksi almıyoruz. Bu ikisi birbirine eşit o zaman. B bölü A ile B'yi birbirine eşitleyeceğim. Şunlar gidecek. A eşittir 1 olacak. Ben neyi arıyordum? Zaten A çarpı A bölü 2 arıyorum. A da 1 olduğuna göre 1 çarpı 1 bölü 2 ne yapar? 1 bölü 2 yapar arkadaşlar. B şıkkı diyorum. 37. sorudayız. Dik koordinat düzleminde verilen bir karenin köşegeninin uzunluğu 3y eksi 4x eşittir 5 doğrusu ile 6y eksi 8x eşittir eksi 30 eşittir 0 doğrusu arasındaki dik uzaklığa eşittir. Arkadaşlar bir uzunluk nasıl bulunurmuş? İki doğru arasındaki uzaklık. C'lerinin farkı, şunun farkı mutlak değer içinde bölü şunların kareleri toplamıymış. Peki benden istediği şey ne? Bir karenin köşegenleri arkadaşlar şu kare olsun. Köşegenleri bu doğrunun üzerindeymiş. Yani benim aradığım karemin köşegeni bu uzunluk.
Ben önce şu uzunluğu bulursam köşegeni bulmuş olacağım. Peki dikkat ederseniz A yazmış, B yazmış, A yazmış, B yazmış. 2A, 2B yazmamış değil mi arkadaşlar? Bu durumda ben de diyeceğim ki şunları bir eşitleyeyim. Burayı bir 2 ile çarpsam 6y eksi 8x artı 10 eşittir 0 oldu. Diğeri de 6y eksi 8x eksi 30 eşittir 0 oldu. Buna göre şu yanda belirtilen formülü uygulayayım. C1, C2 dediği şunlar arkadaşlar. Bunları birbirinden çıkart diyor. 10 eksi eksi 30 mutlak değer. Bölü şunların da Pisagor'unu yap diyor. 6'nın karesi 8'in karesi. Peki 10 eksi eksi 30 artı yaptı orayı. 10 artı 30 40. 6 8 ne üçgenimiz var? 10. Bu durumda burayı ben 4 buldum. Peki burası 4 oluyor da karenin alanını sormuş arkadaşlar. Bir kenarı bulalım biz. Karede köşegen bir kenar A ise A kök 2 olmuyor muydu? A kök 2 4. Her tarafı kök 2'ye bölelim. Gitti bunlar. A eşittir 4 bölü kök 2. Bunları da paydadan kurtaralım böyle kökünü. 4 kök 2 bölü 2 mi yaptı? 2 kök 2 oldu arkadaşlar. A dediğim şey 2 kök 2. Peki karenin alanı nedir? Alan 2 kök 2'nin karesiydi. Ne yapar o da? 8 yapar. E şıkkı diyorum arkadaşlar. 38. sorusu bir dönüşüm geometrisi sorusu. Dönüşümden de kesin soru geliyor arkadaşlar. Her sınavda mutlaka var. Her AYT'de mutlaka var. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde verilen bir A noktası. Hemen tane tane gidelim mi? Şöyle birinci bölgede bir A noktası seçeyim ben. Şurada bir A noktası seçtim arkadaşlar. Birinci bölgede seçilen bir A noktası var. Saat yönünde, saat yönü şöyle. Kaç derece döndüreceğim? 150 derece döndürüldüğünde y ekseni üzerindeki bir B noktasına. Şimdi arkadaşlar orijin etrafında döndüreceksek şuraya bir bağlayalım biz bunu. Orijin burada. 150 derece. Demek ki burası zaten 90. Buradan da 60 derece var. B noktamız burada. Tabii aynı uzunluk değil mi? Oradan geldi buraya. 150 derece döndürdüm mü şu anda B'ye geldim. Saat yönünün tersine 90 derece döndüğünde. Buradan da 90 derece döndürürsek arkadaşlar şurada kaç derece kalmıştı? 30 mu? O zaman bir 60 derece daha bu tarafa doğru gidecek. Değil mi? Şöyle 60 derece gitti. Bu sefer C noktasına gidiyormuş. Burası da eşit. Bunu buraya aldım. Ardından ne diyor? B ile C arasındaki uzaklık 12 olmaktadır diyor. B ile C arasındaki uzaklığı bir çizelim arkadaşlar. Şurası 12 olacakmış. Hemen açılarına bakıyorum. 30 burada var. 90 da burada var. Kaç derece yaptı burası? 120 derece. 120, 30, 30. Neydi bunun özelliği? Ben bunlara A dersem 120'nin karşısı A'nın kök 3 katıydı. A kök 3 12. Her tarafı böldüm kök 3'e.
Bunlar gitti. Paydayı da kök 3'ten kurtaracağım. 12 kök 3 bölü 3 mü yaptı aşağısı? Bunlar da gitsin. 4 kök 3. Arkadaşlar bizim şu çizgimizin uzunluğu, dönen çizgimiz var ya, 4 kök 3'müş. Burası da 4 kök 3 o zaman. Soru bana neyi soruyor? Diyor ki arkadaşlar A ile C arasındaki uzaklık. Şunu sormuş. Şunu. Peki bu nasıl bir üçgen? Niye gitti o ya? Şurası. 60, 30 daha 90. Bu bir dik üçgen. Kenarları ne? 4 kök 3'e 4 kök 3. Peki arkadaşlar ikizkenar bir dik üçgende AC dediğim uzunluğu bulmak istiyorsam eşit kenarları kök 2 ile çarpmıyor muyduk? A, A, A kök 2 idi değil mi? Kök 3 ile kök 2 kök 6 yapar. 4 kök 6 diyorum. B şıkkı. 39. sorudayız arkadaşlar. Mete dik koordinat düzleminde denklemi x kare artı y kare eksi 4x eksi 8y artı 16 eşittir 0 olan çemberi çiziyormuş. Mete daha sonra y eşittir mx doğrusunu çizince bu doğrunun çemberi iki eş parçaya böldüğünü görüyormuş. Arkadaşlar şuradan başlayacağım. Bir doğru çemberi nasıl iki eş parçaya böler? Çemberiniz var, şöyle düşünün. Ve siz bu çemberi ortadan ikiye bölüyorsunuz. O zaman merkezinden geçmeniz lazım. Peki hocam bu çemberin merkezi nerede? Bir çember denkleminde merkezi bulmak çok kolay arkadaşlar. Bir çemberin merkezinde x kare artı y kare diye denklem başlar. Sonra x'li ve y'li sayı olur. Bunları eksi 2'ye bölerseniz çemberin merkezi ortaya çıkar. Eksi 4 bölü eksi 2, 2, eksi 8 bölü eksi 2, 4. Bu çemberin merkezi arkadaşlar 2,4'müş. Bizim çemberimizin merkezi burada. Peki arkadaşlar y eşittir mx doğrusunu çizip 2'ye bölecek. Tamam, buradan geçecek ama y eşittir mx doğrusu nasıl bir doğru? Y eşittir mx artı 4 değil. Mx artı 5 değil. Artı bir şey yok. Artı bir şey olmaması ne anlama gelir bir doğruda? Orijinden geçtiğini gösterir arkadaşlar. O zaman orijinden geçiyorsa 0'a 0'dan mı geçiyordur? Böyle bir doğru olacak. Çemberimizi şöyle ortadan ikiye bölecek yani. Peki 2,4'ten geçiyor. 0,0'dan geçiyor. M dediğim şey neydi? X'in başındaki sayı doğrunun eğimidir değil mi? Benden aslında eğimi istiyor m'i istemekle. M eşittir. Eğim nasıl bulunur? Y'lerini birbirinden çıkart. X'lerini birbirinden çıkart. 4 bölü 2 olsun. D şıkkı olsun arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldik AYT sınavımızın son sorusuna. Bir katı cisim sorusu. İçinde silindir var, koni var, küre var. Ne ararsan var yani. Ne diyor? Taban yarıçapı 6 birim, yüksekliği 24 birim olan bir koni. Taban yarıçapına da şöyle 6'yı yazayım. Yüksekliğine 24'ü yazayım.
Ve taban yarıçapı 6 birim olan bir dik dairesel silindir verilmiştir. Arkadaşlar silindirin de yarıçapı şöyle 6'ymış. Bu cisimlerden bu arada küreler de taban yarıçapları 6'ymış. Hepsini işledim. Bu cisimlerden bir koni ile bir yarım küre ve bir dik dairesel silindir ile bir yarım küre tabanları çakışacak biçimde birleştirilerek iki farklı su deposu oluşturuluyormuş. Elde edilen bu depoların ikisine de eşit miktarda su dolduruluyor. Arkadaşlar ikisi de eşit. Buradaki suyla buradaki su. Şekil 2'de verilmiştir. Dik dairesel silindirin yüksekliği kaç birimdir demiş. Önce bir koninin hacmi nasıl hesaplanır bir hatırlayalım. Şuradaki şunun hacmini hesaplayacağım arkadaşlar. Pi r kare çarpı yükseklik bölü 3. 36 ile 3'ü sadeleştirin 12. 12 çarpı 24, 12 çarpı 12, 144 çarpı 2, 288 pi. Buranın tamamı. Bir şey daha söyleyeceğim ben size. Üçgende hatırlayın arkadaşlar. Şöyle eşit olduğu zaman benzerlik oluyordu değil mi? Şöyle. Benzerlik olduğunda 1'e 2 olduğunda alanlar oranı ne diyorduk? 1 bölü 2'nin karesi. Yani 1 bölü 4 alıyorduk. Hacimler derse ne yapacağız? 1 bölü 2'nin küpünü alacağız bu sefer. 1 bölü 8. Yani siz buraya 1V diyeceksiniz. Tamamına 8V diyeceksiniz ki o zaman buraya 7V kalacak. Bunu niye anlattım? Çünkü burada tam ortadan 2'ye bölmüş. V'ye 7V'yi yazdım. Buradaki suyla buradaki su aynıymış. Zaten hocam burada yarım küreler var. Bunlar aynı. Onu hiç düşünmeye gerek yok. Demek ki bu 7V'de burası. Ben silindirin hacmini 7V'ye eşitleyeceğim. Burası zaten 6 idi. Peki 7V kaç? Buranın tamamı 8V değil miydi? Hepsi hesaplamıştık 288 diye. 8V 288 pi ise her tarafı bölün 8'e. 8 kere 3 24 48, 8 kere 6 48 36 pi. V dediğim şey 36 pi. İşte arkadaşlar 7V dediğim şurası pi r kare çarpı h. V neydi? 36 pi'ydi. 7 çarpı 36 pi, pi çarpı 36 burası h. Şu 36 pi'leri at. H eşittir 7. B şıkkı diyorum. Umarım sınavınız gönlünüze göre geçmiştir arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.